Ne oldu Bekir? Hiçbir şey yememişsin. Neyin var?
Konyalı abi, insan yemeden içmeden kesilirse, gözüne uyku girmiyorsa, yine de onun nedenini düşünmeden de duramıyorsa, yani bu normal midir?
Ne düşündüğüne bağlı.
Doğru. Anlatacağım da o gözleri, deniz gibi gözleri, aşk ateşi dedikleri buymuş. Feleğini şaşırtıyor adam.
He.
Baba, bugün stajım var. Eğer müsaaden olursa.
Lavin kızım. Tek başına burada ne yapıyorsun? Hava soğuktur. Üşüyeceksin. Ne oldu benim kızıma? Hadi söyle babaya.
Baba, ben okulumu özledim. Ne zaman okula gideceğim?
Gideceksin kızım. Gideceksin. Sıraca ben mahalleye kayıtlarımızı getirsin. Senin de eski okulundan belgeler gelsin. Önümüzdeki haftaya başlarsın inşallah. Güzel kızım benim.
Ablama da özledim baba.
Ya sen? Sen Hayat ablamı hiç özlemedin mi baba? Artık onu sevmiyor musun?
Yok. Özlemez olur muyum benim güzel kızım? Hem özledim, hem de çok seviyorum.
Baba, ablamın kocası ölmüş. Niye bizimle kalmıyor?
Onun artık başka bir evi vardır. Başka bir ailesi vardır. O bundan sonra orada kalacak. İnşallah büyüyünce anlarsın beni. Bak burada ne var?
Aa, Hayat ablamın küpeleri. Sen satmadın mı bunları baba?
He, satmaya götürdüm. Kuyumcu baktı baktı dedi ki... Benim param bunlara çıkışmaz dedi.
Esah mı?
Esra. <laughs> Canım kızım. Hadi gel, içeri geçelim. Üşüyeceksin burada. Gel.
Kız Şirin, yine çömlek gibi ne dikilip duruyorsun orada?
Ana kız, hani senin gözlerin böyle fır fır dönüyor ya.
He.
İnsan da seni yamansın sanır ha. Aslında sen çok safsın.
Kızım, benim ne saflığım var. Kadersizim. Ekmeğim tuzlu işte.
Kadermiş, oho. Ana,
He.
kız azıcık kadın ol ya. Böyle kadın ol, kadın. Bak, cennet nasıl biliyor işini. Sen babama yaranmak için debelene dur. Babam da gitsin cennete yalvarsın. Gece tam bir saat ha orada bir elini ayağını öpmediği kaldı biliyor musun?
İsmail, cennete. Hadi kız. İsmail konuşmuyor bile o kadınla. İsmail yanaşsa durur mu o şıfrıntı? Sen beni dinle bir. İsmail, baban o kadının ne olduğunu anladı sonunda.
He, sen öyle san ana, sen öyle san. Kız sen hiç bakma babamın öyle afrasına tafrasına, esas cennet konuşmuyor. Sen babamı başında taşı, yakasını düzelt, ekmeğini ağzına koy, cennet süründürmekten beter etsin. Ana bak, cennet yine kendine yer yapıyor, haberin olsun. Ya kız gözünü aç biraz ya, gözünü aç, gözünü.